Merhaba saygıdeğer yatırımcılarımız. BalansFx'ten Fatih Toprak ben. Bugün sizlerle beraber günlük bültenimizi inceleyeceğiz. Piyasalar bugün hangi gündem maddelerine dikkat edebilir? Haftanın en yoğun haber akışını takip edeceğimiz gündeyiz. Enflasyon, hizmet P M I'yi, A D P, T D I gibi önem derecesi yüksek öncü göstergeler ile İngiltere Merkez Bankası Başkanı Bailey'nin konuşmasını takip edeceğiz. Fransa, Almanya, Euro bölgesi, İngiltere ve A B D'den hizmet P M I veri sonuçlarına ulaşacağımız ile ilgili ülkelerin hizmet sektörüne ilişkin son görünümleri inceleyeceğiz. A D P tarım dışı istihdam değişikliği, I S M I imalat dışı satın alma müdürleri endeksi ve işsizlik haklarından yararlanma başvuruları verileri ile Cuma günü sonucuna ulaşacağımız tarım dışı istihdam verisine yönelik olası beklentileri yorumlayacağımız öncü göstergeleri inceleyeceğiz. İngiltere Merkez Bankası Başkanı Bailey, Green Swan iki bin yirmi bir Küresel Sanal Konferansı'nda konuşacak. Türk lirası, Euro ve A B D doları karşısındaki zayıf bir performans izleyerek tarihi seyirlerinin yenilendiği bir ortamda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nı köşeye sıkıştıran enflasyon verisi sonuçlarına ulaşacağız. Haftanın dördüncü işlem gününü değerlendirdiğimizde Euro dolar, sterlin dolar, dolar Türk lirası, ons altın, gümüş, BIST yüz, DAX otuz ve Nasdaq yüz fiyatlanma davranışı dikkate alınabilir. Euro dolar günlük analiz. Euro dolar günlük analizini incelediğimizde bir yirmi bir altmış seviyesinin üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alım fırsatıdır. Ek olarak bir yirmi iki kırkın geçilmesi durumunda ise bir yirmi iki seksen ve bir yirmi üç yirmi seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise bir yirmi bir altmış seviyesinin altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile bir yirmi bir on beş ve bir yirmi yetmiş beş seviyelerine kadar düşüşler izlenebilir. Sterlin dolar günlük analiz. Sterlin dolar günlük analizimizi incelediğimizde yükseliş trendi alt noktası olan bir kırk bir on beş bölgesinin üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak bir kırk iki sıfır beşin geçilmesi durumunda ise bir kırk iki kırk beş ve bir kırk iki seksen beş seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise bir kırk bir on beş bölgesinin altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile bir kırk seksen ve bir kırk kırk beş seviyelerine kadar düşüşler izlenebilir. Dolar Japon yeni günlük analiz. Dolar Japon yeni günlük analizimizi incelediğimizde yükseliş trendinin alt noktası olan yüz dokuz ve yüz dokuz otuz dört bölgesinin üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak yüz dokuz doksan beşin geçilmesi durumunda ise yüz on yirmi ve yüz on elli seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir.
Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise yüz dokuz ve yüz dokuz otuz dört bölgesinin altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile yüz sekiz seksen ve yüz sekiz elli beş seviyelerine kadar düşüşler izlenebilir. Dolar Türk Lirası günlük analiz. Dolar Türk Lirası günlük analizimizi incelediğimizde indikatör alt noktası olan sekiz elli bir seviyesinin üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak sekiz altmış birin geçilmesi durumunda ise sekiz altmış dört ve sekiz altmış yedi seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise sekiz elli bir seviyesinin altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile sekiz kırk altı elli ve sekiz kırk iki elli seviyelerine kadar düşüşler izlenebilir. Ons altın günlük analiz. Ons altın günlük analizimizi incelediğimizde bin sekiz yüz doksan bölgesinin üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alım fırsatıdır. Ek olarak bin dokuz yüz on beşin geçilmesi durumunda ise bin dokuz yüz yirmi dört ve bin dokuz yüz otuz dört seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise bin sekiz yüz doksan bölgesinin altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile bin sekiz yüz seksen iki ve bin sekiz yüz yetmiş iki seviyelerine kadar satış baskısı izlenebilir. Gümüş günlük analiz. Gümüş günlük analizimizi incelediğimizde yirmi yedi yetmiş üç ve yirmi yedi doksan bölgesinin üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak yirmi sekiz yirmi sekizin geçilmesi durumunda ise yirmi sekiz kırk altı ve yirmi sekiz altmış dört seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise yirmi yedi yetmiş üç ve yirmi yedi doksan bölgesinin altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile yirmi yedi elli sekiz ve yirmi yedi kırk seviyelerine kadar yükseliş izlenebilir. Ham petrol günlük analiz. Ham petrol günlük analizimizi incelediğimizde yükseliş trendinin alt noktası olan altmış yedi altmış beş bölgesinin üzerinde kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsattır. Ek olarak altmış dokuz otuz beşin geçilmesi durumunda ise yetmiş ve yetmiş bir dolar seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise altmış yedi altmış beş bölgesinin altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile altmış altı seksen beş ve altmış altı yirmi seviyelerine kadar düşüş baskısı izlenebilir. DAX otuz endeksi günlük analiz. DAX otuz endeksi günlük analizimizi incelediğimizde elli periyotluk üstel hareketli ortalama ile on beş bin dört yüz yetmiş beş bölgesinin üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alım fırsattır. Ek olarak on beş bin altı yüz doksanın geçilmesi durumunda ise on beş bin yedi yüz yetmiş beş ve on beş bin sekiz yüz elli seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise on beş bin dört yüz yetmiş beş bölgesinin altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile on beş bin dört yüz on ve on beş bin üç yüz elli seviyelerine kadar satış baskısı izlenebilir. Nasdaq yüz endeksi günlük analiz. Nasdaq yüz endeksi günlük analizimizi incelediğimizde on üç bin altı yüz on beş seviyesinin üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır.
Ek olarak on üç bin yedi yüz kırkın geçilmesi durumunda ise on üç bin sekiz yüz yirmi beş ve on üç bin sekiz yüz doksan beş seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise on üç bin altı yüz on beş seviyesinin altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile on üç bin beş yüz on ve on üç bin dört yüz beş seviyelerine kadar satış baskısı izlenebilir. Bitcoin günlük analiz. Bitcoin günlük analizimizi incelediğimiz elli beş periyotlu üstel hareketli ortalama ile otuz sekiz bin beş yüz bölgesinin altında kaldığı müddetçe kısa vadeli negatif seyre devam etmektedir. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak otuz altı bin dokuz yüz ellinin kırılması durumunda ise otuz beş bin beş yüz ve otuz üç bin beş yüz seviyelerine doğru düşüşler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise otuz sekiz bin beş yüz bölgesinin üzerinde dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile kırk bin altı yüz elli ve kırk iki bin iki yüz seviyelerine kadar yükseliş baskısı izlenebilir. Ben Fatih Toprak. Fırsatlardan haberdar olmak için BalansFX kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Siz de açıklama kısmından web sitemize gidebilir, işlemlere başlayabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.